Misafir ağırlamak zordur derler. Özellikle tok ağırlamak daha da zordur derler ama isim neydi sizin?
Şahin.
Şahin'i ağırlamak en zor işlerden bir tanesi. Farz-ı misal Şahin'i yemeğe çağırdınız. Akşam yemeğine geldi yenge hanımla beraber. Evlisin değil mi Şahin'cim?
Evet.
Evet, geldi. Menüde ne olması gerekiyor Şahin Beyciğim?
Gördüğünüz gibi. <laughs>
Gördüğüm gibi. Bir, buz ve kar. İki, isot. Acılı Urfa biberi lazım.
Evet.
Adamın yediği bu. Menüsü bu. Günün birinde Şahin size yemeğe gelirse hazırlamanız gereken şey bu. Afiyet şeker olsun canım benim. Buyur.
Siz buyurun. <laughs>
Rica ederim, ben tokum şimdi yedim. Ha, inan seni Allah inandırsın, az önce az önce yedim.
Benden söylemesi.
Tabii buyur. İşte olmuşlarından, pişmiş kısımlarından. Heh.
Nakşi.
Çiğ onlar şimdi. O pişmişler elindeki. Yarasın. Yani ayran söyleyeyim mi?
Sağ ol.
Yeterli. İnsan yani yemeyesi yoksa bile yiyesi geliyor yani. Yiyesi yoksa bile yemesi geliyor insan.
Adam iştah açar.
Canım yavaş yavaş. Burada iki porsiyonluk var yani. Şahin Beyciğim, siz ne zaman başladınız efendim e, kar, buz ve isot yemeye?
Evet. yirmi yirmi beş yıldır yiyorum.
Fix.
Hı hı, evet.
En sevdiğin yiyecek bunlar mıdır?
Budur.
Peki yazın ne yapıyorsun? Ayıptır sorması.
Yazında <laughs> çok perişanız. <laughs> Evet.
Perişansın. Niye? Yeter kadar bulam ah güzelim benim.
E, bulamıyoruz, bulamıyoruz ki.
Şey yap, dip friz alalım sana ya.
Dibisi var da ceyran çok yakıyor. <laughs>
Cereyan çok yakıyor. Karlanan buzdolabınız varsa ve bozulmuş, onu Şahin'e hediye edin. Daha, daha da güzel bir hediye olmaz onun için. Canım biberden almadın. Ee, iki gözüm benim.
Alayım.
Al sana da. Kaşıkla mı yiyorsun? Of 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 of. Oh yarasın. Bir kaşık da ağlar arkandan bak.
Kuruyor, boğaz kuruyor.
Ya biberin ardından mı baş... Sen önce biber mi yemeye başladın?
Hı hı.
Ondan sonra bu buzları, karları yemeye başladın.
Evet.
Öyle mi? İki gözüm Şahin'im benim. Canım, canım ciğerim benim. Peki e, yengenin işi kolaydır aslında ya. Akşam bey gelecek, çok basit. Biber alıyor.
<laughs>
Biraz da buz koyuyorsun önüne, oldu bitti. Biber herhalde içini bir yakıyor senin hafiften.
Evet öyle.
Şu an yanıyor mu için?
Hı. Biraz.
Ya ejderha alevi <laughs> diye çıkacak mı şimdi?
Bilemiyorum.
Çocuklar ne diyor Şahin'im?
Şaşıracaklar.
Şaşırır tabii canım.
Evet.
Babanızın en sevdiği yiyecek. Tuz biberle, aman e, bir acı biberle buz.
Buz.
Budur yani.
Evet.
Ya kayınvalideye falan yemeğe gittiğinde bunu önüne koyuyorlar mı?
Yok ki kosalar. Olmuyor ki.
Ah sen şimdi restoranda bulamazsın be.
Bulamıyoruz.
Günün menüsü.
Çok kötüyüz ya.
Çorba morba yok tabii değil mi yani?
Yok canım yok.
Günün menüsü.
Evet.
Acı biber, buz.
Evet.
Buyur buyur, ben bölmeyeyim senin yemeğini.
Buyurun siz de yiyin.
Ya ben sana ne diyeyim yani.
Allah kolaylık versin diyeyim ben. Şahin'im ben.
Sağ olun.
Efendim Kırıkkale turumuz devam ediyor. Ben bunları atlardım eskiden be. Eyüp'te atlaya atlaya çıkardım ben.
Ne oldu kardeş?
Bir daha alalım ya.
Zorlandım bakıyorum.
Zorlandım be.
Ben nasıl çıktım ama patır patır.
Sen vay abi patır patır çıktın yani.
Ya. Ama bakıyorum göbek ilerledi, ondan sonra zorlanıyorsun artık.
Buyur.
Göbek göbek. Hep ilerledi.
Yok be.
Ya baksana bayağı bir şişkosun sen ya.
Yok be abicim. Yok be abicim. Göbek mebek yok ya. Tamam ben biraz kilo aldım yani, onu kabul ediyorum. Hani bu yemek çekimlerinde ikramı geri çevirmemek adına ben habire yemek falan yedim. Biraz kilo aldım ama göbek mebek o kadar değil be.
Soracağım, hamur yiye yiye hamur abi oldun.
Ha hamur abim oldu.
Hamur abi oldun, yürüyemiyorsun artık, zorlanıyorsun.
Ne al işte.
Al işte görüyorsun.
Yok abi yok.
Çekme içine, çekme, çekme.
Çekmiyorum ya, salmış o bak.
Ya çile çekiyorsun.
Salmış vaziyetteyim ya.
Salmış mısın?
Ya ey yürü git.
Boş ver Allah'ını seversen Soracağım ya.
Moral motivasyon diye bir şey bırakmıyorsun adam.
Şişkosun kardeşim, biraz zayıflaman lazım.
Dayı.
Buyur.
Ee, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ya ben kilolu muyum?
Yok ya, neden kilolu? Tıfıl bir bebesin de.
Bu tıfıl mı abi?
Tıfıl tabii da.
Duyuyor musun? Duyuyor musun? De, neyim ben?
Bunda kilo.
Abi sana
Sıfırım.
Tıfılsın da ya.
sana göre tıfıl olabilir ama kendisi şişko ya.
Bu ne, bunu dişimle de kaldırırım. Bunda ne var?
Hadi.
Al sana malzeme.
Hadi. <laughs> Ne yaparsın?
Dişimle kaldırırım seni.
Beni dişinle kaldırırsın.
He, seni dişimle kaldırırım. Yat da görelim.
Dişinle beni kaldıracaksın ha.
Dişinle seni kaldırırım.
Şimdi bak ben öyle fazla kilolu olduğumu iddia etmiyorum ama ayıptır söylemesi bir seksen dört seksen beş sağlam var.
He. Hiç önemli değil.
seksen beş var yani.
Ben yine senden fazlayım.
Dişinle beni kaldıracaksın ha.
Evet.
seksen beş kiloyu dişinle kaldıracaksın.
Kaldıracağım.
Ha ha ha. Ha ha. Kilolu olsam bu adam beni dişiyle kaldırabilir mi?
Kesin bir havalara uçuracak.
Ha? Ya. Dayı be sen Herkülsün be maşallah be. Evet. Ben de yoruldum benim dayım benim be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.